Merhaba arkadaşlar. E, Frecon sürücülerde fabrika ayarlarına nasıl döneceksiniz? Bunu anlatacağım. E S C'ye basıyorsunuz. E S C'ye bastığınızda en son kaldığınız parametreyi göreceksiniz. Burada en son F sıfır bir sıfır sekizde kaldığımızı görüyorsunuz. Bir kez daha E S C'ye basacaksınız. Parametre iki haneli rakama düşecek. Bunu F çift sıfıra getireceksiniz. Enter'a basacaksınız. F çift sıfır çift sıfır. Sondaki çift sıfırı dört yapacaksınız yukarı okla. Bu parametre F çift sıfır sıfır dört parametresi fabrika ayarlarına dönülecek olan parametredir. Bunun içerisine giriyorsunuz. Bunu bir yaparsanız motor değerleri hariç her şeyi sıfırlarsınız. Bunu beş yaparsanız her şeyi fabrika ayarlarına geri alır, e, alırsınız. Biz beş yapalım. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi tekrar sıfıra dönecek ve fabrika ayarlarına geri dönmüş olacak.